Sitet filminden yapmış olduğum yatağım bu ve çadırım. Köyden bir kilometre uzakta kışın tek başına burada kalıp yemeğimi yapıyorum. Eksi on derecelerde yatıp gece kurtların ulumasını izliyorum. Bu ayda ayılar yok burada. Mantarlarım aynı anda pişiyor. Yemeğimi yapıyorum. Hıt lobiyeden kendime yemeğimi yapıyorum. Kendime yemeği uzun sürede pişecek. Saatlerce ancak pişecek ve saatler sonra yemeğimi burada yapıp yemiş olacağım. Kafamı dinliyorum. Tek başına burada. Doğada etraf kar kış soğuk. Soba yandığı için çatıdan sular damlıyor. Müthiş bir kare. Yüce dağ başında yatmış uyumuş, ela gözlerini uyku bürümüş. Bunlar kamp malzemem. Tüpte. Bunlar da kamp malzemem ama ateşte yaptığım tencere. Yüksek dağlarda bu, düşük rakımda bu. Ye kendime, gel kendine.
Yemeğin en lezzetli kısmı bu. Kemikten ayrıldığı için pişmiş anlamına geliyor.